Selamünaleyküm arkadaşlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Uyandık. Güzel bir piknik alanında, Elmalık bahçesinde saat dokuz. Güzel bir uyku çektik abi. Bugün burada kalabilirim. Pazartesi ilçenin merkezine ulaşabilirim. Ama düşündüm ki burada kalmayacağım. Çünkü ee, erzağım yok. Burada yine restorandan yemek zorunda kalacağım. Ve burası bugün pazar, piknikçi de olacak abi. dokuzdan itibaren aileler gelmeye başladı. Ben burada tek başıma. Erzağım yok. Çayım şekerim bitti. İçeriden istemem lazım. En iyisi çarşıya gideyim. E, Tuzluca'nın gezilmesi gereken yerleri varsa gezeyim. Erzağımı alayım. Karnımı doyurayım. İşlerimi halledeyim. Yani bu pazar gününü orada geçiririm. Sonra bir tenha bir kenara kamp atar. Pazartesi günü de fidanımı diker yola devam ederim diye düşünüyorum. Saat tam on bir olmuş. Telefonu bataryayı biraz şarj ettim, bekledim. Şimdi hemen buradan çıktık. üç kilometre falan var herhalde. Fazlasını eksiğini bilmiyorum. Şehrin merkezine bir varalım. Yiyelim içelim. Bakalım bir duruma. Haydi. Az gidek şehrin girişinde görüşürüz. Tuzluca ilçesine geldik arkadaşlar. Yani girişindeyiz. Şöyle bir çarşısını bulalım bakalım. Biraz zor geldik, yolları kazıyorlar. Tek şeride düşmüş. Oy. Suyu da bedava esas. Şöyle girelim bakalım, bakkal, dükkan, lokanta, market ne bulursak bir kahvaltımızı yapalım. Salatalık yedim sabah sabah. Bu yol böyle Kars, Kağızman, Erzurum gidiyor arkadaşlar. Buradan da şehrin merkezine dönüyor. Yani bu da çevre yolu, böyle dolaşıyor. Yine aynı yere tekabül edecek. Biz şehrin içinden geçeceğiz tabii ki. Hatta geçmeyeceğiz. Bir gece buralarda kalacağız. Bir gidelim çarşısına. Karnımızı doyuralım. Burada benzinlik var ama şimdi bisküvi misküvi uğraşamam. Az daha gidelim, bir şeyler yiyelim. Kulpe. Tuzluca'ya hoş geldiniz. Öyle bir kapıdan girdik bakalım, haydi.
İlçenin merkezine giriyoruz inceden abi. Şöyle burada bir hastane inşaatı varmış. Hemen şurası. Küçük bir yer. Şöyle bir tepeye aşıyorsun, hemen ilçenin merkezi başlıyor. Şöyle market falan denk geldi ama yiyecek bir şeyler arıyorum abi. Yemektir, dönerdir, köftedir, ne bileyim. Hiç olmadı bir çay börek falan. Acım ya. Domates ekmek iki gündür. Son balığı saymazsak. Ee, az önce Orhan kardeşle yine denk geldik. Bu hastaneye inşaat malzemesi taşıyormuş Iğdır'dan. İki gündür yollarda düt düt ediyor gidiyor. Şimdi yine hastanenin çıkışında. Abi ne yapıyorsun, iyi misin, var mı bir ihtiyacın falan dedi sağ olsun. Daha denk geliriz herhalde. He. Bir de şey var. Ee, Silvio'dan haber aldım. Bayağı uzun zamandır yazmıyordu. Teneferiye adasına varmışlar. Daha okyanusu geçmemişler yani, bu taraftalar. Usul usul yelkenli tekneyle gidiyorlar. Dedim bir fotoğraf falan yolla. Yollarsa paylaşırım. Sağ salim Teneferiye'ye varmışlar. İnşallah onun da yolu bahtı açık olsun. Diyelim ve şöyle bir çarşısında yiyecek bir yer bulalım, oturalım abi. Hı?
Hoşuna gidiyor mu şu anda?
Tabii. Poğaça verdin ya sen. O sana sevdirir.
Biz de fotoğraf etmedik şuna.
Buranın adı ne bu dükkanın?
İzmir börekçisi.
İzmir börekçisi. Ama hiç tadı İzmir gibi değildi. Ama güzeldi.
Tadına bak. Tadı güzeldi değil mi abi?
Ee, işte kurabiye güzelmiş.
Sen beğendin mi?
Yarrak kurban.
Kayıttayız oğlum bak.
Ne olmuş?
İzlersin sonra bunu.
Merhaba. Her bir şey geldi kırt.
He. He, kurdu ya.
Kurdis Kurdis. No problem. No problem.
Yine abi aç mıdır?
Nazlı.
Yine vereyim mi?
Yok yok, yedi o.
Nazlı.
Susamamış mıydın?
Şimdi kayıtta mı abi?
Hafızasını doldurmuyor musun?
Ne güzel çekiyor namussuz.
Merhaba, Kuzucu eşya burası.
Gençler elleri görelim.
Uyuşturucu çocuğu. Baran.
Elleri görelim.
Yapma yapma.
Peki ben eşya mı alayım?
Abi bir poğaça yedim, kesmedi. Ee, direkt gördüm oraya, direkt oraya girdim. Sonra sağ olsun orada da bir hocam denk geldi, öğretmen. Erzurumlu Ömer adaşımmış. İlla dedi poğaçaları ben ısmarlıyorum, eyvallah dedi. Şimdi bir lokanta buldum. Neymiş adı?
Adı ne öbürünün? Ha? Adı yok.
Yasin Usta'nın yeri.
Yasin Usta'nın yeri. Heh, ustam söyledi. Yasin Usta'nın yeriymiş. Söylemişlerdi burayı bana. Yemeklerde lezzetine şimdi bakacağız ama fiyatları uygun gibi abi. Yemeği yedim geldim, burada çay içiyorum abi. Vakit geçiriyorum. Saat biri on geçiyor, öğlen olmuş. Yemeğimi yedim, karnım tok. Tuzluca'nın ana caddesindeyiz. Ee, Tuz mağarasına giderim belki. Akşam üzeri. Ha, yemek Yasin Usta'nın yeri. Lezzeti, fiyatı güzeldi abi. seksen beş lira verdim. Pilav. Tavuklu, üstü tavuklu pilav. Ee, ve türlü yedim ama türlü yedim ama içinde hani e, etten başka türlü bir şey yoktu. Çoğu etti yani. Sebzeden fazla et vardı. O türlüyü bizim orada tas kebabı diye satıyorlar. Ben öyle söyleyeyim size. İçinde o kadar et olunca bizim orada tas kebabı diye satıyorlar. <laughs> Toplam seksen beş lira salatasıyla birlikte gayet iyi fiyat. Yani Tuzluca pahalı bir yer değil anlaşılan. Çayımız da güzel. Az oturak dinlenek, yoldaş da yorgun, ben de yorgun abi. Bakalım ne yaparız az sonra belli olur. Bir her şeyi unutmamam lazım. Küçük bir tencere almam lazım. Bu ilçede de unutursak sıkıntı. Yollarda yemek yapamıyorum, sıkılıyorum abi. Bakalım inşallah unutmayız, alır gideriz. Karşısı Tuzluca'nın tuz ocakları dostlar. Delik delik dağlar görünüyordur umarım. Şöyle bu tepenin altı komple tuz ocaklarıyla dolu. Bir kısmını artık nereye yaptılarsa şimdi görürüz. E, Tuz Terapi Merkezi adıyla turizmi açmışlar. Para. Hadi iler. otuz kırk lira muhtemelen girişi. Gidelim gelmişken merak ettim nasılmış içi. Yoldaş önden gitti, yolunda reis. Şöyle bir girişi var, bir çay bahçesi var. Sonra da muhtemelen yer altına giriyor. De hadi bakalım bakalım nasıl bir yermiş. Girişi bu şekilde. Buraya yoldaş giremez herhalde. Geliyor peşimden ama oradan geri dönecektir karanlığı görünce. Girerse de zincirini takarız. Oradan başlıyor bütün her yer tuz. Işıklandırma yeterli mi bilmiyorum ama sağa sola işte ışık vurmuşlar. Güzel görünsün diye.
Her yer tuz kaya parçaları abi. Yoldaş geldi ya. Yoldaş sıkıntı yok. Korkmayın, bir şey yapmaz. Abi ışıklandırma yetersiz ya. Sadece biraz daha aydınlık olsaymış içerisi. Çok serin ama. Acayip serin. Ben görünmem muhtemelen. Kapıda şey yazıyordu. İçeriden tuz almak yasaktır diyor. <laughs> Bayağı büyükmüş ya. Böyle bir meydanı var. Oo. Bu müzik umarım telife girmez. Büyük hangarlar, iş makinesi bile çalışır burada. Yerleri düzeltmişler. Oturaklar, tabureler koymuşlar. Oo, lavabolar falan var. Çok karanlık ama kameraya bir şey yansımıyor gibi. Baya baya gidiyor. Yoldaş iyi geldi ya, sıcakladıydı. Serinledi yoldaş. Tabii ben de. Öyle baya baya gidiyor abi. otuz lira verdim ya, sonuna kadar giderim artık. <laughs> Şurada böyle prefabrik yapılar var. İnce ince bir de müzik çalıyor.
Her yer aynı. Of, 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 of. Şöyle biraz ışığın bol olduğu yerlerde millet fotoğraf çekiliyor. Ha, tepeden bir ışık girişi var. Hmm. Şurada merdivenle çıkılan bir yer var. Gel. Ne oldu yoldaş? Gel. Gel.
Sakın hareketler yapma. Bak köpek. Abi salsana şöyle üstüne.
Bir şey yapmaz. Ha, burası da konferans salonu gibi bir yer. Tepede bir ışık var. Ha, kristallerin olduğu bölge abi. Işıklandırılması gereken yeri ışıklandırmamışlar. Gel. Aşağıda da su var aşağıda. Haydi gidelim. Bir şey yapmaz, korkmayın. Yoldaş, hadi gidelim kızım. Yalnız bayağı bugün pazar demini kalabalık. Gel, gel. Evet, yavaş yavaş çıkalım abi.
Köpekten korktu, köpekten.
Geldiğimiz yol tekrar geri gidiyoruz. Aynı yani. Aynı. En azından serinlemiş olduk. Biraz daha ışıklandırma lazım. Bazı bölgelerine en azından. Mağaradan çıktık dostlar. Mağaranın da duvarları aynı böyle tuz bloklarıyla dolu. Güneşten eriyip eriyip şekil alan tuzlar. Bu tuzun tuzu çok tuzlu. Her yer böyle.
Abla.
İçeride biraz oturdum.
Gelecek mi? Siz de çekemeyecek.
Hadi gidelim yavaş yavaş. Buldu yine bak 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 oyunlara bak bak. Nasıl da yıkanmış ha. Derin mi kız buralar? Abi şöyle tuz mağarasının dibinde eski evler var. Boşaltmışlar. Ya da ev değil de maden ocağının kalıntıları mı diyeyim. İyi mi böyle he? Çok yandı sıcaktan garibim ya. Havalar bayağı sıcak burada. Ama su kokuyor. Pis suya girdin kızım. Bana ne diyor? Kokuyu çekecek sensin diyor. He? Şöyle bir vişne ağacı, bir elma, çadır kurulabilecek alanlar var burada. Şöyle az daha yukarı. Koşup koşup duruyor bak. Burası olabilir. Şöyle şu ağaçların altı olabilir. Şu kavağın altı olabilir. Eski ev. Kimse yok evde, yıkıntı. Suyumuzla gelirsek, bir de elektriğimizle Geceyi şurada geçirebiliriz diye umut ediyorum. Böyle küçük ağaçlıklar. Elma bahçesi. Küçük küçük elmalar. Kurtlu kurtlu hem de. Şöyle. Bir ısırık daha alsam kurtla burun buruna geleceğiz. <laughs> Ama lezzetli ha. Bakalım bir çarşıya gideyim. Tekrardan. Yiyecek içecek bir şeyler. Ondan sonra başka bir fırsat denk gelmezse geri gelir buraya, bu kenara çadır kurarız. Abi yine geldik. Çarşıda akşama kadar oturduk. Yoldaş yine suya girme akşam akşam ya. Aynı yere geldim abi. Buradan güzel bir yer yok. Saat yedi yirmi bir geçiyor. Şurada karar kıldım abi. Her köşesi ayrı güzel. Şöyle hafiften ağaçlık bir yer. Kayısı, kavak her çeşit var. Buraya bir çadırımızı kuralım. Of, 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 of. Yorulduk. Ee, domates ekmek falan aldım. Ee, tencere bulamadım ya. Tava tencere. Bazı dükkanlar kapalıydı. Bazı züccaciyelerde açıktı. Yarın bir de o kapalı olanlara bakarım. Bulursak buluruz. Bulamazsak başka çaresine bakarız. Iğdır kayısısı. Eşek kadar. Tam kameranın boyunda bir aksiyon kamerası ebatlarında bir kayısı abi. Yumurta gibi. Büyük boy yumurta da diyebiliriz. En büyük boy ama. Avucumla kaplayamıyorum. Vay arkadaş. Güzel ama lezzetli. Ya bir insan çadır kurmaya üşenir mi abi? İnan üşeniyorum ha. Of, gelirken şehrin içinde göbekte banklar vardı. Ee, böyle kamelya tarzı. Şeytan dedi gir şuraya kıvrıl yat. Ama gecenin bilmem kaçına kadar insanlar gelecek geçecek, kimsin nesin. Ne oldu? Ne oldu he? Ne oldu? Git başka yerde üstünü silk. Git. Her yerini çamur yaptın yine. Senin işin iş vallahi. Oraya ben çadır kuracağım. Oraya yatma. Git öteye yat.
Hava kararmadan şu çadırı kurayım. Uzanayım yatayım. Acık çekirdek aldım, onu çitlerim. Çay falan çok içtim, yapmayacağım. Biraz bir kolam var, onu içeceğim. Öyle videoları düzenleyeceğiz falan filan işte. Bir de bu zor yolculuğun içinde YouTube videolarıyla uğraşıyoruz. Bazen bıkıyorum abi. Ne kadar uğraşsak da fayda yok. Bir türlü izlenmelerini arttıramıyoruz. Beceremedik abi. Normalde bir yıl YouTube'la uğraştıktan sonra eğer abi şey yoksa, kanal kalkınmadıysa o, o format tutmamış demektir. Ancak biz zorluyoruz. Neden? Çünkü biz sadece YouTube'u sloganımızı duyurmak için kullanıyoruz ama başaramıyoruz. Çünkü işimiz tezat. Hem yürüyerek zorluk içindeyiz, hem de güzel video çekmen lazım. İkisi zor yani baba, ikisi zor. Kameraman lazım, aksiyonun aksettirecek. Bizim elimize kamerayı alıp konuşmaktan başka, etrafı böyle göstermekten başka bir halimiz kalmıyor, mecalimiz kalmıyor. Ya şu kamerayı oraya koy. Yani sadece bir yürüyerek kendini dıştan dış çekim yapmak için bile bir ton zahmet, çantayla git gel, e, görüntü al. Yani onlar bile zahmetli oluyor abi. Yükümüz ağır, yol uzun. O yüzden başka bir şeyler düşünmem lazım gibi geliyor. Yani bu, bu iş bu şekilde olmayacak. Ya da YouTube'u bırakıp başka sosyal medyalarda işimizi halletmeye çalışacağız. Ne dersiniz? Bu kanal adam olur mu? Bu sloganı buradan duyurabilir miyiz? Abi yirmi üç şehir gezdim ya. seksen bir il bitecek. Ama kayda değer bir ses getirecek bir hale getiremedik. Buna üzülüyorum yani. Değilse biz YouTuber falan değiliz. Öyle bir niyetimiz de yok. Neyse ya nasip diyelim bakalım, olduğu kadar. Biz yolun keyfine varmaya çalışalım, değil mi? Bugünlük de benden bu kadar, lafı çok uzattım, çok gevezelik ettim. Kusura bakmayın. Videoyu siz yine de beğenin. Abone değilseniz bir abone olun. Allah'ın izniyle bir şekilde olur gider be. Hadi bakalım, görüşürüz.